Biz Belka olarak elimizi taşın altına koyduk. Türkiye'de ilk olacak bir projeyle eski toplu taşıma araçlarını yeni nesil elektrikli araçlara dönüştürmeye karar verdik. Pilot çalışma olarak eski bir otobüsü Belka'nın bu iş için kurduğu atölyede adım adım değiştirmeye başladık. Eski dizel motoru diğer firmaların kullandığından çok daha modüler ve tek tedarikçiye bağımlı olmayan, yerlileştirmeye uygun bir elektrikli motorla değiştirdik. Otobüsün 88 kişilik yolcu kapasitesini güç kaybı olmadan güvenle taşıyabilmesi için gereken teknik düzenlemeyi yaptık. Yalnızca 2,5 saatte şarj olan ve 70 km hızla tek şarjda 300 km üzerinde güzergahta çalışabilecek hale getirdik. Yolcularımızın konforu için iç ve dış tasarımını güncellediğimiz eski otobüsü yeni nesil otobüslere dönüştürdük ve kullanım ömrünü uzattık. Otobüsümüz Avrupa standartlarında testleri başarıyla geçti. Sertifikasyon için hazır. Gelin elektrikli otobüslerin faydalarını daha yakından inceleyelim. %100 elektrikli otobüs, dizel otobüsle karşılaştırıldığında işletme ve yakıt masrafları açısından 5 kat daha fazla avantaj sağlıyor. Yani 3,5 yıldan sonra bir otobüs parası daha kazanıyor. 15 litre mazot tüketiminin oluşturduğu karbon salınımı bir ağaç dikmekle önlenebiliyor. Bir elektrikli otobüs yıllık 1500 ağaca bedel filtreleme yapıyor. 300 elektrikli otobüs bir yılda 1000 hektarlık ormanın önleyeceği karbon salınımına engel oluyor. Dönüştürülmüş otobüsler şehre ve ülke ekonomimize temiz ve taze bir nefes aldırmaya hazır.
Ankara Büyükşehir Belediyesi başkent ulaşımında bir ilke imza atarak dizel otobüsten üretilmiş %100 elektrikli otobüsü kendisi üretti.
Eski bir otobüsünün tamamen elektrikli hale gelmesini, o dönüşümü sağladık. Testler Avrupa standartlarına göre tamamlandı. Sanayi Bakanımızla da görüştüm. Onayı aldıktan sonra artık seri üretmenin çaresine bakacağız ve Ankara'nın sokaklarında bundan sonra elektrikli otobüsleri inşallah göreceğiz. Kendi teknolojimizle bunun yapılabileceğini göstermiş olduk. Güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Üniversitelerle ve iş dünyasıyla görüşmek suretiyle bir an evvel elektrikli dönüşümün tamamının sağlanmasını istiyoruz.
Eski bir otobüsü %100 elektrikli otobüse dönüştürdük. Belediyemizin çalışanlarla bu dönüşümü sağladık. 3 saatte full şarj oluyor. Bu şarj bir günden daha fazla yetebiliyor.